Kung Fu Panda iki animasyonunun özetine hoş geldiniz. Birinci ve üçüncü animasyonun özetlerini de kanalımdan izleyebilirsiniz. Hadi özete geçelim. Eski Çin'de Kongpeng şehrini tavus kuşları yönetiyormuş ve havai fişeği icat etmişler. Ama oğulları Lord Shen fişeklerin karanlık gücünü keşfedince Shen'in ailesi bir falcıya danışmışlar. Ve falcı onlara Shen bu yolda devam ederse siyah beyaz bir savaşçı onu mağlup edecekler. Ve Shen bunu duyunca bütün pandaları öldürmeye gider. Shen gururlu bir şekilde ailesinin yanına gelince ailesi ondan korkup onu sürgüne gönderir. Ve Shen bir gün geri döneceğini ve bütün Çin'in önünde eğileceğini söyler. Po ve Beşli eğlenirken Shifu Po'nun eğitiminin ikinci aşaması için yanına çağırır ve ona iç huzurunu bulmasını söyler. Bu sırada Lord Shen'in haydutları müzisyenler köyüne saldırıp Lord Shen için metalleri toplamaya başlarlar. Ama tabii ki de ejderha savaşçımız ve Beşli onları durdurmaya gider. Ve son bir haydut kaldığında Po onu tam indirecekken kolundaki amblemden geçmişini hatırlar. Ve kaz babasına annesiyle kendisini gördüğünü ve ben nereden geldim diye sorar. Ve babası onu nasıl bulduğunu anlatır. Bu sırada Shen, Gongpeng şehrini geri almak için gider. Ustalar bu şehri Shen'den korumaya çalışır ama Shen yanında bir silahla geldiği için ustalar kaybeder. Ve Shifu ejderha savaşçıya Lord Shen'i durdurmasını söyler. Po ve Beşlimiz dağları, karları, çölleri aşıp Shen'i bulmaya giderler. Shen bu sırada babasının sarayına yerleşir ve Lord Shen'in haydutlarından birisi bir panda gördüğünü söyleyince Lord Shen o pandayı bulmalarını emreder. Po ve Beşlimiz gizlice saraya gitmeye çalışırken bir koyun onlara Usta Öküz ve Timsah'ın hapishanede olduklarını söyler. Ve Po ve Beşlimiz hapishaneye onların yanına giderler. Ama Usta Öküz ve Usta Timsah Lord Shen'in silahından korktukları için hapisten çıkmayı reddederler. Po ve Beşlimiz Lord Shen'in haydutları tarafından yakalanır. Po oyuncak bir silahı yok edince Shen Po'dan korkmamaya başlar ve onları silahla tam vuracakken kurtulmayı başarırlar. Ve Po tam Shen'i yakaladığında Shen tüylerini açar ve Po yine aynı simgeleri görünce aynı anıyı tekrar görür. Ve Shen'in annesini kaybettiğinde orada olduğunu öğrenir. Shen oradan atlayıp kaçar ve diğer silahları ateşletir. Ekibimiz silahlardan kaçmayı başarır ama Kaplan Po'nun Shen karşısında sürekli donup kalmasından dolayı Po'yu Usta Timsah ve Usta Öküz'ün yanında bırakır. Tabii ki de Po orada durmaz ve Shen'i bulup o gece olanları anlattırmaya çalışır. Beşlimiz tam Shen'in mekanını patlatacakken içeride Po'yu gördükleri için vazgeçmek zorunda kalırlar. Shen Po'ya ailen seni hiç sevmedi diyerek yalan söyleyip Po'yu silah ile vuruyor. Ama falcı teyzemiz Po'yu buluyor ve onu iyileştiriyor. Ve falcı Po'ya o gece olanları anlatır. Lord Shen'in bütün pandaları katlettiğini söyleyince Po sonunda iç huzuru buluyor ve olanları kabulleniyor. Bu sırada Shen beşliği yakalamış ve zincirlemiş limana giderken karşılarına Po çıkıyor. Po beşliği kurtarıyor ve limana varmadan Shen'i durdurmalarını söylüyor. Ama Shen yine silahı ateşleyince Po, beşli ve Shifu darmadağın oluyor. Ve Shen limana ulaşmaya başarıyor. Po Shen'in gemisinin karşısına dikilince Shen tekrar silahı ateşletiyor. Ama Po iç huzura ulaşıp silahın mermisini adeta bir su damlasıymış gibi durdurmayı başarıyor. Shen tekrar tekrar ateşletiyor silahları ama Po topların hepsini durdurmayı başarıyor ve Shen'in toplarını kendi gemilerine gönderip bütün gemilerini havaya uçuruyor. Bunu gören Shen, Po'ya huzura nasıl ulaştın diye soruyor ve Po izlerin iyileştiğini ve geçmişi geçmişte bıraktığını, önemli olanı şu anda kim olmayı seçtiğimiz diyor. Shen ve Po son bir dövüşe başlıyor. Shen'in üzerine kendi silahı düşüyor ve Po kazanıp Kaz babasının yanına gidiyor. Ve ona geçmişinde neler olduğunu öğrendiğini söyleyip ben senin oğlunum diyor. Ve animasyonun sonunda Po'nun panda babasının ve pandaların hayatta olduğunu görüyoruz. Kung Fu Panda iki animasyonun özeti bu kadardı. İlk animasyonun ve üçüncü animasyonun özetlerini de kanalımdan izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler, hoşça kalın.